Sevgili METU LEAGUE izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir maçla karşınızdayız. Viola Kaaro Karungi'ye karşı. İki takım da iddialı. Kaaro Karungi'nin kadrosu: kalede Yakup var. Defansta Baran, Bayram, Emirhan. Ortada Mert Kılıç, Ahmet Selim, ileride Deren var. Viola'nın Viola'nın kadrosunda kalede Fatih, defansta Orhan, Ege, ortada Arda Kök, Furkan, Kerem ve Hallaç da ileride oynuyor. Ve maç başladı sayın seyirciler. Tomaspor sizi tomalamış.
Biz bu maça konsantre olalım hocam.
Şimdi tekrardan Kerem aldı topu. Kerem attı, güzel bir pas. Hallaç vurdu. Sağ köşeye. Viola'nın ilk golünü attı Hallaç. Emirhan. Arda Kök. Arda bir ara pas düşüncesi. Orhan. Topu korudu orada. Arda. Hallaç. Furkan da kaldı. Furkan attı Kerem'e. Kerem tek pas, bir kafa vuruşu. Hallaç kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor. Asist yine Kerem Aydoğan'dan geldi. Şimdi Kerem. Kerem, Kerem vurdu. Bir elle müdahale. Kırmızı kart gelecek mi? Top dışarıya gidiyordu zaten hocam.
Kırmızı geldi hocam.
Ama kırmızıyı hak etti.
Dokan dokunmasa da gerçekten dışarı gidiyordu top. Talihsiz bir an.
Dediğiniz gibi hocam, dokanmasa da dışarıya gidecekti top.
Adeta düşüncesine bir kırmızı çıktı hocam. Taraftarlardan sarı uyarısı geliyor ama maalesef.
Taraftarlar sarı kart diyor ama kırmızı kart. Doğru karar.
Doğru karar.
Şimdi Ege topun arkasında. Emirhan kırmızı kart yedi ve oyundan ayrılıyor.
Çok acemice bir.
Çok acemice bir hareket hocam. Dediğiniz gibi Ege vurdu. Kalecinin üstüne. Üçüncü golü atıyor Viola'nın. Şimdi Baran. Kerem orada güzel bir vücut kullandı. Kerem attı Hallaç'a. Hallaç vurdu. Hat-trick yapıyor. Hallaç Kerem ikilisi bugün üçüncü gollerini atıyorlar hocam.
Gerçekten de çok iyi ikili hocam.
Furkan attı Arda'ya. Arda Hallaç'a mükemmel bir pas attı Arda. Hallaç da dördüncü golünü atıyor kendisinin. Takımının beşinci golü.
Asistler değişiyor. Golü atan isim değişmiyor hocam.
Şimdi Furkan. Furkan attı. Fatih. Fatih'ten bir pas hatası. Bir vuruş. Şeref golünü atıyor Karo Karungi. Golü atan isim Ahmet Selim oldu.
Karo Karungi de iyi bir takımdı aslında ama o kırmızı kart gerçekten işleri değiştirdi hocam.
Girdi araya. Şimdi Furkan. Baran'da top. Baran orada bir top kaybı. Allaç güzel geçti. Allaç vurdu. Bu adam neler yapıyor? İnanılmaz.
Bu kez de asistsiz attı hocam.
Bu kez de kendi yazdı, kendi çizdi. Golünü de attı. Orada Fatih var. Attı topu Arda'ya. Arda Kök çok güzel bir pas Kerem için. Kerem. Kerem bunu da kaçırdı. Furkan. Furkan havalandırdı. Kerem. Kerem inanılmaz bir pas. Allah! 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 Bu adam da asist yapmayı seviyor demek ki hocam. Tadiç diyebilir miyiz Kerem Aydoğan için?
Diyebiliriz hocam. Siz mi kıracağız?
Şimdi Kerem. Kerem.
Korneri kazandırdı.
Şimdi orada Kerem çıkar tekrardan. Ege vurdu. Attı golünü. Ege Kışan. Çok versatil bir oyuncu hocam. Aynı zamanda spikerlik de yapıyor kendisi. <laughs>
Güzel de bir gol attı hocam.
Güzel de bir gol attı.
Skor sekiz bire geldi bu arada.
Kim vuracak? Arda Kök topun arkasında. Arda vurdu, gol! Arda Kök inanılmaz bir gol attı.
Skor da dokuz bire geldi bu arada.
Attı topu Ege'ye. Ege. Ege. Orada bir top kaybı, Bayram'da kaldı top. Bayram. Ahmet Selim'in vuruşu.
Çok iyi bir gol.
İkinci golü atıyor Ahmet Selim.
Süleyman kazandı topu. Süleyman attı Hallaç. Hallaç. Attı topu Ege. Ege vurdu gol. Ege, Ege, Ege. Hat-trick'ini yapıyor. Şovunu da yaptı hocam Ege. Süleyman. Süleyman. Top hala Süleyman'da. Ege'ye güzel bir pas. Ege attı Kerem'e. Kerem tekrardan Ege. Ege, Ege, Ege diyoruz.
Ege hücuma da yardım ediyor. Kerem'den bir asist daha geldi.
Kerem yine yaptı asistini. Ege. Ege. Şimdi Kerem'in vuruşu. Korner. Bir kafa, muhteşem gol Orhan.
Bomboş.
Havada asılı kaldı adeta.
Bomboş. Bomboş vurdu hocam kafayı.
Yakup havalandırdı. Ege aldı. Şimdi Ahmet Selim. Orhan orada. Baran. Kesti topu. Hallaç şimdi. Hallaç vurdu gol. Hallaç. Bugün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane golü var. Hallaç'ın gol krallığını oynuyor cidden. Demiştik hocam Viola bugün farkı açar diye. Açabilir diye. Seviyor böyle farklı maçları. Hallaç yine atıyor. Hallaç yine atıyor.
Ege'den de çok iyi bir pas geldi.
Ege diyor. Bir De Bruyne atar, bir de ben atarım bu pası diyor. Yaşında altında Mercedes. on sekiz numaralı formasıyla derken şimdi Yakup attı topu Süleyman'a. Hallaç. Hallaç vurdu. Baran. Yine kafa vuruşu ve Hallaç'ın golü.
Bırakmadı pozisyonu. Bir gol daha yazdı tahtaya.
Hallaç. Sayı sayar gibi gol atıyor adeta. Şimdi Süleyman. Hallaç. Hallaç güzel kurtardı. Attı Kerem'e. Kerem. Süleyman. Ege. Ege Kışan vurdu.
Maç da bitti hocam bu arada.
Ve maç da bitti sayın seyirciler. on altıya iki Viola Çimento'nun üstünlüğüyle bitti maç. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.